Bir yaz günü Efe ailesiyle birlikte deniz kenarına gitmişti. Kumla oynamayı çok seven Efe, elinde mavi bir kürek, renkli bir kova ve başında kocaman bir şapka ile dev bir kumdan kale yapmaya karar verdi. Annesine heyecanla "Bugün dev gibi bir kumdan kale yapacağım" dedi. Annesi de gülümseyerek onu destekledi. Efe hemen çalışmaya başladı. Minik elleriyle kumu şekillendirdi, kuleler yaptı ve deniz kabuklarıyla süsledi. Ancak bir süre sonra kalesine dikkatlice baktığında bir köşesinin çökmüş olduğunu fark etti. Diğer çocukların kaleleri daha küçük ama düzgün görünüyordu. Canı sıkılan Efe, "Benim kalem neden güzel olmadı?" diye mırıldandı. Tam o sırada Lina adında bir çocuk elinde küçük bir kova ile Efe'ye yaklaştı. Gülümseyerek "Merhaba" dedi. "Çok büyük bir kale yapıyorsun. Yardım edebilir miyim?" Efe şaşkın bir şekilde "Ben sanırım bu kaleyi yapamıyorum. Belki bırakmalıyım" diye cevap verdi. Lina, "Ama bu o kadar büyük bir şey ki yapmak cesaret ister. Benim kalem küçük ama seninki kadar büyük bir şey yapmaya cesaret edemedim. İstersen birlikte yapalım. İki kişi olunca çok daha güzel olur" dedi. Efe biraz düşündü. Sonra gülümsedi ve "Tamam, hadi yapalım" dedi. Birlikte çalışmaya başlayan Efe ve Lina kumları taşıdılar, kuleleri düzelttiler ve kaleyi yeniden süslediler. Güneşin altında kahkahalarla çalışırken çok eğlendiler. Sonunda kocaman ve harika bir kale yapmayı başardılar. Diğer çocuklar kaleye bakmaya gidip "Bu çok güzel olmuş" dediler. Efe Lina'ya dönüp "Sen olmasaydın bu kaleyi bitiremezdim. Teşekkür ederim" dedi. Lina da "Birlikte çalışınca her şey çok daha güzel olur" diye cevap verdi. O gün Efe yalnızca dev bir kale yapmayı değil, yardım istemenin ve özgüvenin ne kadar önemli olduğunu da öğrendi. Artık yeni şeyler denemekten hiç korkmuyordu.